Sözlerimi boş ver. Duy benim.
Ya yapamam. İmkansız bu. İnanmam ona, yalan söylüyor yine. Ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Hı?
Doğru olanı parkta okulu bırakacağımı söylemiştim. Şimdi yukarı çıkıp gerekeni yapacağım.
Gerekeni yapmak her şeyden kaçmak mı?
Bana bunu kendine yalan söyleyen biri mi soruyor?
Bu ne demek?
Az önce sana parkta aşık olduğumu söyledim. Sen ne cevap verdin? Yapamam. Kendine yalan söylüyorsun asıl. Doğruluklardan bahsetme bana.
Öyle bile olsa okulu bırakmana izin vermeyeceğim.
Nasıl engel olacaksın buna? Sonsuza kadar beni bu asansörde mi tutacaksın?
Gerekirse öyle yapacağım, evet.
Her şeyi yapacak cesaretim var. Ama söz konusu aşk olunca korkaksın.
Değilim.
Sen kendini istediğin kadar rahatlat. Korkaksın. Ne kadar istesen de yaşamamayı seçiyorsun. Asıl korkaklık bu. Kalbinin sesini ta buradan duyuyorum. Hala yalan söylüyorsun bana.
Kanat yapma ne olur.
Kaçırdığımız her an o kadar değerli ki. Bunu sen de biliyorsun. Bırak artık Ekim, mücadele etme.
Bırakamam, yapamam.
Ekim, bizim aramızdaki bağı yok sayamazsın. Er ya da geç o galip gelecek. Neden bu aşka izin vermiyorsun? Bırak ikimiz de iyileştirsin.
Aşk iyileştirmez ki. Yeni yaralar açar. Daha derin yaralar. Ya saçmalama. Hayır, hayır, hayır. Kendine gel. Kendine gel Ekim.
Ekim, bizim aramızdaki bağı yok sayamazsın. Er ya da geç o galip gelecek. Neden bu aşka izin vermiyorsun? Bırak ikimiz de iyileştirsin.
Aşk iyileştirmez ki. Yeni yaralar açar. Daha derin yaralar.
Eğer geri dönüp bakarsa...
Kanat.
Hoş geldin.
İyi misin?
Korkacak bir şey yok. Ufak bir kırık var.
Ben de iyi gördüm seni.
Hemen gitmeyeceksin değil mi?
Yok, buradayım şimdilik. Sen anlatsana nasıl oldu bu kaza?
Benim aptallığım işte. Böyle camın açık olduğunu fark etmemişim. Babam da beni tutmak isterken de...
Kanat? Ne işin var senin burada? Sen ne zaman çıktın hastaneden? Niye geldin? Delirdin mi?
Sarıl bana. Ne olur sarıl bana. Beni bırakma.
Açabilirsin, ben biliyorum her şeyi.
Kim anlattı sana? Aziz değil mi?
Ben kendim gördüm yazışmalarınızı.
Ben değildim o. O mesajları ben yazmadım. Keşke bunu sana söyleyebilsem.
Söyle. Hangisi gerçek Kanat? Az önce bana sarıl diyen Kanat yalan mıydı?
Hayır. Kardeşim için bunu yapmalıyım. Ekim.
Sen ne yapıyorsun burada Kanat? Ne işin var?
Leyla hakkında gerçeği anlatacağım.
Ben biliyorum zaten gerçekleri, neyini anlatacaksın?
Hiçbir şey bilmiyorsun. Gel benimle, her şeyi anlatacağım sana.
Çalışıyorum.
Ekim lütfen.
Evet. Konuş, ne konuşacaksın? Seni dinliyorum, bekliyorum. Ama ben zaten her şeyi biliyorum, ben gördüm. Senin ona aşık olduğunu biliyorum. Neler yazdığını gördüm. Hepsini gördüm. Hepsinden haberim var benim.
Hayır, onları ben yazmadım. Şimdi sana bunu ispat edeceğim çünkü artık dayanamıyorum Ekim.
Kanat. Ya niye açmıyorsun telefonlarımı? Çok merak ettim seni.
Leyla, çok özür dilerim.
Niçin özür diliyorsun?
Ne yapıyorsun?
Kardeşim için. O mesajları sana ben yazmadım.
Biri yansa yanında
Ay, kapat şu telefonu.
İnan her şeyden çok geç haberim oldu, bilmiyordum.
parça parça.
Ne diyorsun? Şaka mı yapıyorsun?
Kapat, kapat.
Aziz bunu benden nefret ettiği için yaptı. Benim adımı kullanarak seninle konuştu. İnan gerçekten çok üzgünüm. Ben sana söylemek istedim ama yapamadım. Sana söylediği, inandırdığı her şey için ne olur affet. Onu da, beni de.
Unutulur her şey. Bak ne kadar basitmiş her şey. Gün gelir hep yırtılır her şey. Geride kalanlar kadar her yanımızda bir yalan. Unutulur her şey.
Ne yapıyorsun?
Artık gerçeği biliyorsun. Bir şey söyle.
Süper. Bravo. Çok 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 iyi bir şey yaptın ya sen. Ya kardeşinle beraber benim arkadaşımın bütün hayallerini yıktınız. Teşekkür ederim.
Böyle devam edemezdim. Bunları hissedip yalan mı söyleseydim peki?
Ya hiç yapmadın bir şey zaten yalan söylemek senin. Ya bugün iyi olacağım mı tuttu senin? Aynaya bakıp bugün iyi birisi olacağım mı dedin? Ya ne yaptın sen? Ya sen ne kadar kötü, bencil, insanların ne düşündüğünü, ne hissettiğini önemsemeyen bir zavallısın sen. Sen zavallısın. Bak ben hayatım boyunca senin bu yaptığından dolayı senden nefret edeceğim ya.
Bak hayır. Böyle olmadığını ikimiz de biliyoruz. Ben ikimiz için yaptım bunu.
Sakın. Sakın ben senin bu iğrenç oyununa alet olmayacağım. Beni alet edemeyeceksin. Sakın bırak beni.
Unutulur her şey. Bak ne kadar basitmiş her şey. Gün gelir herkes gider her şey. Geride bıraktığın gibi kalır ama hepsi de yalan.